Selam. Avatar iki tane yeni fragman yayınlamış. Daha doğrusu filmden birer dakikalık kesintiler yayınlamış. Bildiğiniz gibi on dokuz Aralık'ta Avatar filmi gösterime girecek. O zaman fragmanlara tepki vermeye devam ediyoruz. Aa, ne olmuş buna böyle ya? Niye böyle yüzünü boyamış? O oğlunu kaybettiği için mi böyle yaptı? Şimdi Jake de şey diyor işte, ben diyor askerim diyor. Yapılması gereken neyse onu yaparım falan diyor. Askerlik şeyi bir söylüyor kadına. Koşabilirim, dövüşebilirim. Ne daha fazla ne verebilirim?
Was it where
Evet, bayağı sinirli. Çocuklarını kaybettikten sonra bayağı psikolojisi gitmemiş ikisinin de. Bu kadın çok şey kaybetti yani. Neytiri bak hala babasının yayının şeyini taşıyor falan. Ve bilmedik bilmediğimiz yerdeyim. Ben bu yeri sıfırdan yaptım falan. Kadın haklı ya. E, ailem var diyor. Bu kadar mı? Tamam, ikincisine geçelim şimdi de. Oo albay. Oo, bunları hiç ilerletmişler.
Ever had.
Şimdi ben senin gerçekten ne istediğini biliyorum diyor. O da kadın da işveli bir şekilde ne istiyormuşum ben falan diyor. Gerçekten ne istediğini bir dakika.
R P Gs.
Size mühimmat, teçhizat, silahlar verdim diyor. Albay bayağı manipülasyonlarla ele geçirmiş ya bu kadını.
I see you.
Şimdi bu I C U çok romantik bir I C U'dur Avatar dünyasında bildiğim kadarıyla. Yani eğer bir Avatar bir diğer Avatar'a I C U diyorsa seni anlıyorum ötesinde bir şey bu. Film izleyenler de biliyordur gerçi bunu. Hani çok seviyorum ve sensiz olmaz gibisinden bir şey yapıyor ama bu kadın anladığım kadarıyla şu anki duruşuyla falan doğal bir şekilde hani gerçekten aşık olduğunu ilan ediyor adama. Klasik Amerikan propagandası. <laughs> Albay da tabii ki bana ihtiyacım var hani. Bu da bu kadarmış. Çok garip. Allah Allah. Ya ben şeyden çok korkuyorum bu arada. Açıkça konuşmak gerekirse bu filmin e, klasik bir Amerikan aksiyon filmine dönüşmesinden çok korkuyorum. İşte askerlerin kazandığı, Amerika'nın yine kazandığı. Çok yapıyor bunu çünkü Hollywood. Çocukluğumdan beri hep Amerikan filmi izlerim. Hep bunlar bir yerlere el atarlar ve o el attıkları yerde kazanırlar. Filmler bu şekildeydi. Bu Avatar'a da böyle yapmayın. Bunun çok gizemli ve mistik bir dünyası var. Hani bunu da o klasik zafer hikayesine dönüştürmeyin lütfen. Askeri zafer hikayesine dönüştürmeyin lütfen. Tamam, burada savaşlar geçiyor ama burada bir uzaylı, bir bilim kurgu. Gerçi James Cameron böyle bir şey yapmaz diye ümit ediyorum. Bilmiyorum. Ben bu iki bölümle ilgili bunları düşünüyorum arkadaşlar. Sizin düşündüğünüz varsa e, lütfen yorumlara yazın. Hype puan atmayı da unutmayın videoya. E, bu arada on dokuz Aralık'ta filmi izlemeye gideceğim sinemaya. Orada da aynı zamanda Filmlerin Gücü Adına kanalında da filmi izleyecek ve sonrasında ikimiz birlikte bir değerlendirme videosu yapacağız. Uzun bir video olacağını düşünüyorum. Onu podcast şeklinde yayınlamayı düşünüyoruz. Eğer Filmlerin Gücü Adına da buradan şey yapıyorsanız, takip ediyorsanız onu da yorumlarda etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi hype puanı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.